Merhaba hanımlar, Hatice'nin İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip desteklerinizi eksik etmeyin. Bugün de sizler için cıvıl cıvıl çok güzel gösterişli model, bu modelimin nasıl yapıldığını sizlere göstermek istiyorum. Nasıl yapılıyor hemen yapım aşamasına geçeyim. İki tane zürafa yapıyorum. İğnemi içine batırıyorum yaptığım zürafanın. Aynı yere tekrar batırıp filiz yapıyorum. Filizin içine iğnemi batırıyorum. Aynı zürafanın içine iğnemi batırdım. Tekrar zürafa yapıyorum. bir, iki, altı tane zürafamı tamamladım. Burada iki tane zürafa bırakıp üçüncüsüne iğnemi batırıyorum. Sonuncu zürafamı da yaptım. İlk yaptığım zürafanın içine iğnemi batırıyorum.
İğnemi ilk yaptığım zürafaya batırıyorum tekrar. Şu şekilde göstereyim. Aşağıya iniyorum. Şuradaki zürafanın içine boşluğa batırdım. Şuraya ikinci zürafamı da yapıyorum. Şuradaki zürafanın içine yine batırıyorum. Şuraya da batırıp küçük bir halka yapıyorum. İçine beş tane filiz batırıyorum. İlk öncelikle bir tanesini sık yaptım. Şimdi beş tane filiz yapıyorum. Aynı yere batırıyorum tekrar. Aynı yere tekrar batırıp üçüncü filizi de yapıyorum. Son filizi de yapıyorum. Son yaptığım filizin içine iğnemi batırıyorum.
Yanındakine de batırdım. Her filizin içine teker teker iğnemi batırıyorum. Şuraya da göstereyim. Filizin içine batırdım iğnemi. Son filize de batırıyorum iğnemi. Son yaptığım zürafanın içine iğnemi batırıyorum. Onun yanındakine de batırıyorum. Bir olana kadar azaltma yapacağım. üç, iki, bir olana kadar. Son yaptığım zürafanın içine iğne batırıyorum. Yandakine de batırdım. Şuraya göstereyim. Batırdım tekrardan. Zürafanın içine iğnemi batırıyorum. Son zürafamın içine iğnemi batırıp göstereyim. Bitti. Hemen keseyim makasla. Aynısından bir tane daha yapıp geleyim. İkincisini de yaptım arkadaşlar. Hemen üst sırasına geçiyorum. Filizin içine iğnemi batırıyorum. Şuradaki filizin içine de iğnemi batırdım. Küçük bir halka yaptım. İçine beş tane filiz yapıyorum.
iki, aynı yere batırıp üçüncü filizi de yapıyorum. Dördüncü filizi de yaptım. Son beşinci filizi de yapıyorum. Şuradaki ipliği kesiyorum. İlk yaptığım filizin içine iğnemi batırıyorum. Bu şekilde biraz bol bıraktım. Tekrar aynı filizin içine iğnemi batırıp filiz yapıyorum. Filizin içine iğnemi batırıyorum. Yandakine de batırdım. Onun yanındaki filize de iğnemi batırıyorum. Son filizin içine iğnemi batırıyorum. İlk yaptığım zürafanın içine iğnemi batırıyorum. Aynı yere tekrar iğnemi batırıp filiz yapıyorum.
Sonuncusuna da batırıp devam ediyorum arkadaşlar. Şuraya iğnemi batırıyorum. Aynı yere tekrar iğnemi batırıyorum. Filiz yapıyorum. Zürafanın içine iğnemi batırıyorum. Yandakine de batırdım. İlk yaptığım zürafanın içine iğnemi batırıyorum. Tekrar aynı yere batırıp filiz yapıyorum. İpliğimi son yaptığım zürafanın içine batırıyorum. Aynı yere tekrar batırıp iğnemi üç tane filiz yapıyorum aynı yerde. Aynı yere tekrar iğnemi batırıyorum. Tekrar aynı yere batırıp üçüncü filizi de yapıyorum. Şu şekilde aşağıya teker teker batırıp filizleri yapmaya devam ediyorum. Şuradaki boşluğa zürafanın içine batırıyorum. Yanındaki göstereyim, batırdım. Şuraya batırıyorum iğnemi. Son filizin içine iğnemi batırıyorum.
Bademimi göstereyim bu şekilde. Çok güzel oldu. Filizin üstüne iğnemi batırıyorum. Aynı yere tekrar iğnemi batırıp küçük bir filiz yapıyorum. Filizin içine iğnemi batırdım ve ipliğimi kesiyorum. Bir tane daha göstermek istiyorum. Filizin içine iğnemi batırıyorum. Aynı yere tekrar iğnemi batırdım. Filizin içine iğnemi batırıyorum. Şuradaki ipliğimi de kesip göstereyim. Şu şekilde tamamladım. Arkadaşlar cıvıl cıvıl çok güzel gösterişli bir model oldu. Bir sonraki videomda buluşmak umuduyla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.